Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Ash Carter, IŞİD'le mücadele için Irak'a takviye beş yüz altmış asker daha göndereceklerini duyurdu. Irak'a düzenlediği ziyaret kapsamında konuşan Carter, askerlerin büyük ölçüde Musul operasyonunda hayati öneme sahip El-Kayyara Askeri Hava Üssü'ne lojistik ve altyapı desteği vereceklerini belirtti.
Appreciate all your colleagues, uh, one after another. It's very great success on your part. This contingent will help the Iraqis establish a logistical springboard for their offensive in Mosul. At every step in this campaign, we've generated and seized additional opportunities to hasten I
IŞİD'e karşı verdikleri mücadeleden dolayı Irak güvenlik birimlerini tebrik eden Carter ayrıca beş yüz altmış askerlik yeni desteğin üssün Musul'un geri alınması sürecindeki kullanımı için çok önemli ve değerli bir takviye güç olacağını bildirdi.
defeat. With these additional U S forces that I'm describing today will bring unique capabilities to the campaign and provide critical support to Iraqi forces at a key moment in the fight.
Irak'ın Musul vilayetindeki El-Kayyara Askeri Hava Üssü'nün geçtiğimiz günlerde IŞİD'in elinden geri alındığı bildirilmişti. Musul'un altmış beş kilometre güneyinde yer alan askeri hava üssü Haziran iki bin on dörtten bu yana terör örgütü IŞİD'in elinde bulunuyordu.